İşte Memati.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben S T Mobile. Bugün S T amcanın yeni yeni transfer yapıyoruz. Bakalım ne olacak. Benim olarak ben de oyun çıkıyoruz arkadaşlar.
<laughs>
E-Sport alanına iniş yapıyoruz.
E Sport ha.
Ekran hazır olsun.
Aa, adam var.
İki tercih
Hemen indi, hemen indi.
Ekip tercih. Adam çatıda.
Bir kişi var solda.
Bir soldaki çatıda değil mi?
Oğlum benimki hala düşüyor lan.
Gördün zaten.
Köşeye atıyoruz yani.
Nereye attı ya?
Abi dereye attı ya adam bizi.
Hangi sol çatı oğlum?
Beğenmiyor musun yani?
Uzakta kaldı abi.
Tamam o zaman boş ver.
Bir şey beğenmiyoruz yani.
Bir şey beğenmiyorum. Ne gizli bir yere atmadım da bak.
<laughs> Ne seviyor? Bak bak bak.
Nerede ha?
Bak transfer isteyeceğim başka takıma ha.
Abi bak sövmeyin, şunu çıkaralım ya. Bak sövmeden güzel oyun olursa baba yemin ediyorum günde üç dört tane atarım bak. Baba atalım ha, adam burada. Adam burada.
Marked a location.
Lan öldü mü?
Abi yo, öldüremedim ki, adam beni baydı.
Nerede?
Oğlum işaret atıyorum ya bak. Bir daha atıyorum.
Yok.
Marked a location.
Abi adam uzağa indi dediniz, adam gemide çıktı.
Gemide mi?
Hem de iki kişiler ha.
Gemide ne alaka? Arkaya atladı adam ya.
Yok yok vallahi buradalar.
Marked a location.
Lan gemiye geliyor.
Gel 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 gel, iki kişiler. Ölüyorum ama beyler. Bir de denizde. Beyler öldüm ha. Siz gelin ben bakarım.
Beni de baydılar. Beni gelin alın abi.
Yine I S O'yu izliyor.
Aa.
Şuradan ben U'ya bir geçeyim. U'da da V S S var. Onda da V S S var abi.
Marked a location.
Adam orada.
Marked a location.
Memati ne yapıyor?
Marked a location.
Abi Memati'yi kim tutuyor?
Aynen öyle.
Ya abi. <laughs> Boş ver ya.
<laughs>
Nerede baba?
Abi adam baygın köşede.
Oğlum oraya nasıl gideyim, adamlar gemide.
Birini, birini aldım ben birini.
Normalde birini aldım da bu tarafa doğru gelmeye çalış.
Abi geldim zaten.
Adam oradan görüyor bak. <laughs> Oğlum Memati yolun ortasında, şu adama sis atın. <laughs> Adam ölecek lan. Ha güzel güzel güzel.
Bu, bu gel abi.
Gel Memati gel.
Tut Memati'yi tut.
Gel oğlum az kaldı.
Ya başka adam yok, başka adam yok.
Nasıl başka adam yok? Bayıldı oğlum adam.
Bayıldı oğlum adam, biri daha var.
İki kişiler de orada. İki veya birdi bilmiyorum.
Ben birini, bay, birini öldürdüm, bir kişi mi?
Ee beyler ben öldüm, ben bu videoyu atmam ki. Anasını avradım.
Bakıyorum bayıldı. Basalım üçümüz.
Geliyor geliyor. Gemi yok, gemide.
Şimdi İso'yu da yağlayacaklar ya. Memati bir canını yenileseydin oğlum.
Memati P doksanla sıkıyor. Famas'mış lan, P doksan olmuş. E beyler ne yapacağız?
Niye?
Ben öldüm abi.
Öyle ne yapalım oğlum sen öldüysen.
Neyse ben izleyeyim bari sizi.
Leşi bana yazdı Allah'tan ya.
Sen baydın ya oğlum, kime yazdın? Bak benim kutuma git bak, orada bir şeyler vardı.
Bu mu senin
Ha, seni izliyorum abi. Emperor sensin.
Dur.
Burada.
Oğlum biz ben
S S kalsın baba, dürbün yok.
Abi adamın ayak izi gözükmedi. Bir andan sonra gözüktü. Orada da bir şey yapamadım ya.
He. He.
Kendi niyetine avladı seni.
Adam karşıma çıktı. Eyvallah ya. Kur'an'a.
Adam bir bot ligi dedi baba direkt. Bayıldı.
Passport <laughs> S T amca.
Abi o yaptığın seksen R P'ye yazık günah be kardeşim be.
seksen iki oldu ya.
O yaptığın seksen R P'ye.
Bu tarafa da adam var.
Abi bak adam düştü diyorsunuz.
Ama da adam o tarafa gitmemiş ki.
Çok uzakta kaldı diyorsunuz. E ben de gemiye gidiyorum.
Tam da te- her zaman tedbirli gideceksin kardeşim.
Abi tedbirliyim zaten, adamın ayak izi gözükmedi. Sonradan bir anda çıktı adam karşıma.
Botmuş işte adam anla.
He botmuş, o yüzden baydı hep bunda.
O da bot.
Ya bırakın lan siz de. Onlar dua etsin ayağım kaydı orada. Yoksa şey yapardım ben yani. Biliyorsunuz. Onlar değil mi tek adamla. Bak küfür çıkmadı şu ana kadar. Bir tane senin ağzından bir tane kaçtı. Bu iyi gidiyor. Ben ölsem de atacağım bunu baba. Bizimkiler görsün, ekip S T team görsün bakalım nasıl çatışıyorlar.
Dürbün var mı beyler ya?
Sakata.
Ver oğlum ver. Vallahi ben oynayayım bak. Sana burada her şeyi biz veriyoruz zaten.
Ay keyisi bu abi.
Ben seni izliyorum oğlum.
Vallahi.
Kendini izlemek ister misin? Bak.
Adam.
Baba işte zaten bot.
Şimdi dört buldum.
Versene kanka bana.
Memati de bot usta.
Beni izleme ya, Memati izlesene bence ben işte oynarım.
En iyisi Memati. Memati'ye geçtim abi. <laughs> Oğlum izlerken kör oldum lan. Bu nasıl bir oynayış? Ama adam kral gibi oynuyor bak. Famaslı adam aldı orada.
Bayılan adam mı?
Ya.
Alacağım ya. Benim leşim var biliyor musun?
Memati molotof aldı ya. Sen denizdekini alırdın değil mi Memati?
Tam işte ateş edemeyecek adamı öldürmüş. Benim de şeyim var diyor. Kim var benim diyor.
Neyse abi güzel güzel olsun.
Ateş edemeyecek adamı öldürmüş abi.
Kıskanmayın abi adamı.
Yalan söylüyorsun. Dört attım da ya.
Aa, o bir tane daha iki buldu. Mao'ymuş lan bu. Memati üç buldu.
Ne oluyor şey
Abi çok kötü avlandık ya.
Gelin arabalar abi.
Beklesene.
Memati geliyor. Evet arkadaşlar, burada İso'yu takip ediyoruz. Bakalım İso yine araba kullanıyor. Hayret, İso bu sefer uzaklaşmamış. Hilal taktiği yapacaklar. Türklere bakalım Türklerle mi karşılaşacaklar? Kimlerle belli değil.
Tanrı Türkiye yar olsun.
Alan bizde aslında ya.
Heh, İso alan bizde dedi. Tamam, yarım saat yatacağınız şimdi.
Turan eller var olsun.
Geliyor ya.
Abi gezin rush ya.
Aşık.
Bu takım rush'tı ya.
Abi ben de takımda
Onlar dua etsin, benim ayarlarım bozuk şu an.
Raştı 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 raştı.
Vallahi
Evet abi, İso'daydık, şimdi Mao'ya geçtik. Mao'cum ne haber? Nasılsın? Ne haber yapıyorsun? Ne var?
İyiyim abi, sen nasılsın? İyisiniz abi.
İyi, Allah aşkına tam güzel. Ben teşekkür ederim Memati'ciğim. Bir dahaki oyunda yine
Ama ben bu kadar amatör bir oyun beklemiyordum sizden gerçekten.
gerçekten ben de beklemiyordum. Bu niye böyle oldu onu hiç bilmiyorum zaten.
Yani herkes
S T U'nun lafına kanıp bir şeyler yaptık.
benim amına koyayım.
Sen dedin abi. Oğlum niye küfür ediyorsun?
Bana ne ya İsmail şeyin
Aha aha.
Aha İso adam gördü abi. İso'ya geçiyoruz hemen. Oo, droptalar droptalar. İso, İso info attı, adamlar da görsün oğlum.
Ha, iyi iyi. İyi iyi.
Memati'yi alıyorum. Oğlum İso baydım. Bak bak Memati'ye bak. Memati bunu tekliğe aldı, öyle sık. Memati tekli mi?
Çok güzel.
Ben göremiyorum ki o yüzden. Aa, bununla sıksana manyak. Sık oğlum onu. O bayılanı öldür.
Bu bu bu.
Güzel güzel. Hemen şimdi o Mao arabayı patlattı.
Başka bir oyun var mı?
İso'ya geçiyor. İso yerde yattığı yerde vuruyor. Biraz da U'ya U'ya bakalım. U neler yapıyor? U hiçbir şey yapmıyor. <laughs> U düşman avlıyor.
Ne diyor ya?
U solda düşman yok mu senin?
Of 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 çok
Arkada, solda solda U. U solda solda, ha orada.
Ha, ilk olsun amca.
Oğlum daha göremeyecek oğlum.
Orada bir yerde.
Ha gördüm.
Evde galiba lan. Evet, hemen İso'ya geçiyoruz. İso'dan ben şimdi info vereceğim. Taşların orada. Köprünün arkasındaki taşların orada. U'cum hadi. Ben izleyici oldum lan. Ne güzel ha böyle. Haydi U. Haydi U.
Oo oo iki leş geldi bana.
Baydın mı?
İkinci leş geldi bana.
Abi bir yerden tıklama var.
Başkası daha onu.
Memati'ye bakıyoruz.
Onu başkası öldürdü.
O zaman onu mişteğinden aldılar.
Bana geldi oğlum ya.
Ben bayılttım, başkası öldürdü.
Lan tamam, sen bayılttığın için sana geldi ama başka biri öldü.
Başkası vursa bana gider.
Evet, Mao ağacın arkasında saklanıyor. İso neler yapıyor? İso da taşın arkasında saklanıyor. U, U yine avcılık peşinde baba. Geyik arıyor şu an. <laughs> dört x'i takmış baba. dört mü altı mı o? Kaç? dört değil mi? İso yine kıpır kıpır yerinde durmuyor. Bakalım neler oluyor. Abi bence o adamlara gidin. U yine birini gördü sandı. Yok, görmemiş.
Bir yer var.
Bu nereye gidiyorsun? İso nerede? Sen neredesin? Ha yok lan, Memati mi?
Arayacağım bizi.
Memati'ye bakıyoruz şimdi. Memati nerelerde? Memati çok iyi konum almış. Memati adamlar bir öndeki taşta oğlum. Allah biri birine sıkıyor.
Abi dikkat et.
Memati'nin yakınlarında. Ben Memati'den çıkmamalıydım. Memati'nin tam karşısında adam var. Beyler Memati'nin info at oğlum, info at bak. Info at bak, beni sinir etme.
Marked a location.
Oğlum adam.
Sen duymuyor musun oğlum, adam dibinde diyorum sana.
Tamam da info at diyorsun. Memati eşeği info atsın diye bekliyorum ben. Eşek abi, eşek dolu ya.
Ben tam adam üzerinde info attım.
Uuu uu adam geldi uuu. Uuu tara baba.
Adama vurdum ya sonra.
Oğlum.
Vurdum da sonra.
Tamam da adam ya.
Taradım abi.
Abi sen neydin? Niye böyle bir şey yapıyorsun sen? <laughs> Nesini taradın adamların ya?